Ben bu hikayeyi ilk kez Londra'daki tozlu bir antikacıda duydum. Adamın sesi kısıktı. Sanki birilerinin duymasından korkuyordu. Ona göre bu, sadece bir hikaye değil, bir uyarıydı. bin sekiz yüz doksan bir yılının Kasım ayında, İngiltere'nin kuzey kırsalında, York yakınlarında bir taş manastırda yalnız yaşayan keşiş Edgar Vale, uzun süredir kayıp olan bir el yazmasını araştırıyordu. Bu kitap, Codex Subdermis, yani Derialtı kitabı olarak biliniyordu. Yazıldığı rivayet edilen dil kayıtlarda yoktu ve kitabın her sayfası farklı bir insanın derisinden yapılmıştı. Edgar onu bulduğunda, kitap hala sıcaktı. Bir kitap gibi değil, bir canlı gibi nefes alıyordu. İlk başta yalnızca göz attı. Sayfaların arasından ince bir fısıltı geldiğini yemin ederdi. Sanki kelimeler sadece okunmayı değil, düşünülmeyi istiyordu. Ve Edgar düşündü. İlk gecesinde rüyasında gözleri olmayan insanlar gördü. İkinci gecede sesini kaybetti. Üçüncü gece, aynaya baktığında kendi yüzünü hatırlayamadı. Kasaba halkı manastıra birkaç kez geldi. Kapıyı çaldılar ama içeriden sadece ayak sesi gibi bir şey geldi. Ama bu ayak sesi yürümüyor gibiydi. Sürünüyordu. Bir sabah, manastırın büyük çanı çalmaya başladı. Ama manastırda kimse yoktu. Sadece sunağın üzerinde açık duran kitap vardı. Sayfası çevrilmişti. Ve o sayfada el yazısıyla yazılmış tek bir cümle vardı. Ben artık bir dua değilim. Ben, duayı edenim. O günden sonra manastırın etrafında dolaşan herkes garip bir şey hissetti. Sanki biri onların adını fısıldıyordu. Ama ses dışarıdan değil, içeriden geliyordu. Kalplerinden. Kitap hala orada. Ama dokunan olmadı. Çünkü son sayfasına yazılan isim silinmişti. Yerine yeni bir boşluk bırakılmıştı. Sanki bir sonraki okuyucuyu bekliyordu. Ve eğer bu sesi duyuyorsan, belki de o isim seninkidir.